Herkese tekrardan merhaba. First Global Arge'den Uğur Yurtsever ben. 20 Ekim Pazartesi günü yeni bir günde, yeni bir haftada tekrardan birlikteyiz. Global piyasalarda neler oluyor, neler bitiyor bunlar hakkında yorumlarımızı yapacağız. Bu haftanın başında şu anda dolar endeksi tarafına baktığımızda 98.50 seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Özellikle 17 Ekim'de yani Cuma günü açılan boşluğu hemen zaten kapatmıştı. Sonrasında 98 seviyelerinin altına sarkmaya çalıştı. Fakat bu konuda başarılı olamadı.
Yukarı yönlü fiyat hareketini gerçekleştirdi. 98.70'lere kadar neredeyse bir yükseliş durumu söz konusu oldu. Fakat sonrasında şu anda 98.50 seviyesine oturmuş durumda. Bu seviyeye bağlı olarak Euro dolar tarafında da özellikle 1.17'lerden 1.16.60'lara kadar bir geri çekilme yaşandı. Sterlin dolar tarafı 1.34 15 seviyelerinden şu anda fiyatlanıyor. 34.70'lerden bir geri çekilme yaşadı. Bunun devamında şu anda dolar endeksi tarafı haftaya güçlü başlamış olmasına rağmen hala piyasada özellikle dolar endeksinin geri çekilmesine dair beklentiler aynı şekilde devam etmekte. Bununla birlikte dolar endeksi tarafının özellikle birazcık daha değer kazanması bu hafta içerisinde çok fazla gerçekleşmeyebilir. Bu hafta bir de önemli olarak Cuma günü TÜFE açıklanacak. ABD tarafından normalde hükümet kapalı olduğu için bu tür verileri alamıyorduk ama şu anda bu veriyi alacağız bu hafta sonunda Cuma günü tüketici fiyat endeksi enflasyon verisi açıklanacak. Bu da 28-29 Ekim'de yapılacak olan FOMC toplantısına birazcık daha görüş sağlayabilecek, Fed tarafının özellikle bir faiz indirimine başlayabilecek mi, başlayamayacak mı? Bu konu hakkında birazcık daha yardımcı olacak. Yani faiz indirimlerine tekrardan devam edebilecek mi? 25 baz puanlık bir faiz indirimi bekleniyor. Bu yapılabilecek mi? Buna bir öngörü sağlayacak. Dolar Japon yeni tarafı şu anda 150 seviyelerinde 149'lara kadar gelebileceğini söylemiştik ki dediğimiz oldu. Bu seviyelerden bir alımlarla birlikte 150 seviyesinin üzerine çıktı. Şu anda önemli olan birazcık daha bu seviyeyi kırabilmesi. Eğer 150 seviyesini aşağı yönlü kırabilirse daha da düşüşlerin devamını özellikle beklemeye devam edeceğiz. Bununla birlikte 149 seviyelerinde kalıcılık sağlayabilirse de çok daha fazla bir geri çekilmenin yaşanmasını, 145'lere kadar tekrardan bir fiyat hareketinin özellikle yaşanmasını bekleyebiliriz gibi gözüküyor. Şu anda altın tarafı özellikle rekor seviyelerinden sonra 4379'lu seviyelerinden sonra tekrardan 4255 seviyelerine kadar bir geri çekilme yaşamış durumda. Özellikle kar satışlarının yaşandığını söyleyebiliriz. Bunun devamında altın tarafının özellikle şu anda güvenli liman talepleri yine aynı şekilde devam ediyor. Fakat ABD Çin arasındaki yapılacak olan görüşme önemli. Bu görüşmenin devamında önümüzdeki hafta yapılacağı söylendi Malezya'da. Bu görüşmenin devamında eğer ABD ile Çin arasında ticari gerilim birazcık daha artık azalırsa veyahut da ortadan kalkarsa altın tarafı için bu birazcık daha olumsuz sonuçlanabilir. Şu anda piyasada özellikle jeopolitik risklerin de hafiften azalmasıyla ve güvenli liman yatırımlarından birazcık uzaklaşılmasıyla altın tarafında da 4300 seviyesinde dediğimiz gibi altını gördük. Şu an 4250'lerde seyretmeye devam ediyor. Bunun devamında Güvenli liman yatırımları birazcık daha artarsa eğer o zaman bir yükseliş görebiliriz. Onun dışında geri çekilmelerin devamı beklenebilir. 4200 seviyesi özellikle önemli. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa 4000'lere kadar bir düşüşün yaşanması muhtemel gibi gözüküyor. Gümüş tarafı da altına bağlı olarak 52 seviyelerinin dibinde şu anda seyrediyor. Altın düşmeye devam ederse gümüş tarafının da gevşemesi mümkün olabilir. Altın için 4000 neyse gümüş için de 50 dolar seviyesi aynı. Bu seviyeler kırılırsa çok daha fazla sert geri çekilmeleri görebiliriz. Brent tarafı şu anda 60 seviyesinin üzerinde seyrediyor. 59 seviyelerine kadar çok fazla bir düşüş eğilimi göstermedi. Birazcık gevşedi ama tekrardan bir toparladı. Şu anda bugün itibariyle eğer 60 seviyesini aşağı yönlü kırmazsa yukarı fiyat hareketleri 61 ve sonrasında 62 olarak devam edecektir diye düşünüyoruz. Nasdaq tarafı ise şu anda 24.960 seviyeleriyle gayet iyi bir yerde olduğunu söyleyebiliriz. Bunun devamında 25.000 seviyesi bizler için önemli. Şimdi hisse senetleri de Cuma günü kapanışlarını güzel yaptı. Özellikle Tesla %2,5, Apple %2, bununla birlikte Netflix %1,5'a yakın ve diğerleri de %1'e yakın günü kapatmasıyla birlikte bugün de açılışta Nasdaq tarafı iyi bir yükseliş ivmesi özellikle yakaladı. Bunun devamlı 25.000 dolar seviyesini eğer aşabilirse daha da yukarı gidebilir, tekrardan rekor seviyelerinin üzerine çıkma durumu söz konusu olabilir. 16.30'da piyasa açılışıyla bunu birazcık daha tadabiliriz gibi gözüküyor. Bitcoin tarafı için de söylemek gerekirse 110.000 seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlaması özellikle şu anda çok iyi. Bunun devamında bugün içerisinde 115.000'lere kadar özellikle bir yükseliş yapabilirse, çünkü özellikle bugünkü açılışında gayet iyi bir seviyeden açtı ve yükseliş ivmesi de şu anda iyi gibi gözüküyor. 4000 dolarlık bir yükseliş yaşıyor. Bunun devamında 115.000 seviyesine kadar çıkabilirse çok daha yüksek seviyelere birazcık daha görmesi mümkün olabilir diye düşünüyoruz. Şimdi bu hafta piyasada neler var kısaca onlara bir bakalım. Çin tarafından özellikle önemli veriler açıklandı. Almanya tarafından saat 9'da üfe verisi vardı. Beklentiler %0,1 oranındaydı. Eksi 0,1 olarak açıklandı. Bu da Euro tarafı için bir nebze negatif. Saat 17'de ABD öncü endeksi açıklanacak. 17'de de yine aynı şekilde AMB'den Schnabel'in konuşması olacak. 20 BUBA'dan Balz'ın konuşması ve 22'de BUBA Başkanı Nagel'in konuşmasıyla bugünü bitirmiş olacağız. Salı gününe geldiğimizde BUBA Başkanı Nagel'in yine konuşmaları var saat 4 ve 7'de. 10'da AMB'den Lane'in konuşması Avrupa Merkez Bankası'ndan, 14'te de Lagarde'ın konuşması olacak ve 23.30'da da Amerikan Petrol Enstitüsü'nün haftalık ham petrol stoklarıyla salı gününü bitirmiş olacağız. Çarşamba gününe geldiğimizde saat gece 02.50'de Japonya tarafından ticaret dengesi verisi var. Japon yeni tarafı için özellikle birazcık daha önemli olmasını bekliyoruz. Pozitif devam etmesini ve Japon yeninin dolar karşısında birazcık daha değer kazanmasını bekliyoruz. Saat 9'a geldiğimizde İngiltere tarafından TÜFE verisi var. TÜFE'nin şu anda bir önceki veriye göre %0,2 oranında artması bekleniyor. Saat 9'da yine ÜFE verisi de açıklanacak. Üretici fiyat endeksi. Bir önceki veri %0,8'di. Şu anda bir beklenti girilmemiş. 17.30'a çok pardon 15.25'e geldiğimizde Lagarde'ın yine bir konuşması var. 17.30 Enerji Bilgi İdaresi'nin ham petrol stokları verisi açıklanacak. Bu da petrol tarafı için yine aynı şekilde önemli. Saat 20'de ABD'den 20 yıllık tahvil ihalesi verisiyle bugünü de kapatmış olacağız. Perşembe gününe baktığımızda saat 14'te Türkiye tarafından faiz kararı açıklanacak. Faizlerin şu anda 100 baz puan indirilmesi bekleniyor ama Türkiye tarafı bir sürpriz yapabilir. Belki 200, belki 250 baz puan bir faiz indirimine gidebilir. Böyle bir faiz indirimi piyasaları özellikle Türk lirası tarafına iyice etkileyecektir. Saat 15.30'da işsizlik hakları verisi gözüküyor ama şu an hükümet kapalı devam ederse bu veriyi de alamayabiliriz. 16.30 Avrupa Merkez Bankası Lane konuşması, 17'de ikinci el konut satışları yine ABD'den aynı şekilde açıklanacak. Sonrasında konuşmalarda bugünü bitireceğiz. <clears throat> Haftanın son günü Cuma gününe geldiğimizde 02.30'da Ulusal Çekirdek Tüketici Fiyat Endeksi TÜFE verisi var Japonya tarafından %0,2 oranında artması bekleniyor. Gece 3.30'da Japonya tarafından hizmet PMI, saat 9'da İngiltere tarafından perakende satışlar ve bugün Cuma günü hizmet PMI verileri de açıklanacak. Almanya 10.30, 11 Avrupa tarafı 11.30'da da İngiltere tarafından hizmet PMI verileri açıklanacak. 15.30 ABD'den inşaat izinleri ve saat 15.30'da yine çekirdek tüfe ve manşet tüfe verileri açıklanacak. Bu veriler dediğimiz gibi faiz kararı için önemli veriler ABD tarafı için. 16.45 hizmet PMI verisi ABD'den, 17'de Michigan enflasyon beklentisi, yine 17'de yeni konut satışları ve saat 20'de de ABD Baker Hughes toplam sondaj kuyusu sayısıyla bugünü ve haftayı kapatmış olacağız. Dediğimiz gibi bu hafta en önemli veriler Cuma günü açıklanacak. Cuma günü yoğun bir gün özellikle bizleri bekliyor.
Şu anda haberlere de birazcık baktığımızda küresel piyasalarda endişe bulutları dağılıyor şeklinde bir başlıkta haberimiz var. ABD borsaları Çin ile ticaret müzakerelerine ilişkin olumlu açıklamalar ve sektörel bankaların açıkladığı güçlü bilançoların kredilere ilişkin endişeleri yatıştırması ile Cuma günü yükseldi. Bu hafta önemli veriler var. Önümüzdeki hafta yine büyük şirketlerin önemli verileri açıklanacak. Bununla birlikte şu anda bu kazançların açıklanması, bilançoların açıklanması özellikle ABD hükümeti kapalıyken hiç değilse hisse senetlerinin birazcık daha yükselmesine, endekslerin birazcık daha yükselmesine neden olabilir. O nedenle bilançoların iyi açıklanması özellikle piyasalar için de çok olumlu şeyler ifade ediyor. Bunları da aynı şekilde yakından takip etmeye devam edeceğiz. ABD Hazine Bakanı Scott Bessent iki ülke arasındaki ticaret görüşmelerinin bir sonraki turunun muhtemelen önümüzdeki hafta yapılacağını söylerken Trump tarifelerin sürdürülemez olduğunu söyleyerek Çinli yetkililerle yapılan görüşmelerin bir anlaşmaya varabileceği konusunda iyimser olduğunu ifade etti. Bu arada Truist Financial Corp ve Fifth Third Bancorp'un finansal sonuçları Zions Bancorp ve Western Alliance Bancorp'un bu geçen hafta dolandırıcılık kurbanı olduklarını açıklamalarıyla kredi kalitesi endişelerini hafifletmeye yardımcı oldu. S&P 500 seansın erken saatlerinde kazanç ve kayıplar arasında gidip geldikten sonra %0,5 yükselişte kapandı. Geçen haftayı %1,7 artışla noktalayan endeks rekor seviyesine yakın seyrediyor. Yine haftanın ilk işlem gününde ABD ve Avrupa vadeli endeksleri artıda. Asya'da borsalar ticaret endişelerinin azalmasıyla yükselişte. MSCI Asya Pasifik Endeksi %1,6 oranında değer kazandı. Melbourne'deki Capital.com'un kıdemli piyasa analisti Kyle Rodda, piyasalar durumun yatışacağını fiyatlara yansıtıyor. Ancak bu tür geri adımlar açıkça duyurulana kadar piyasalar tedirginliğini koruyacak gibi görünüyor yorumunda yapmış oldu. Altın tarafı için demiştik, şu anda bir kar satışı durumu gibi bir durum söz konusu oldu. 4200 tarafı bizim için önemli olacak. Geçen haftanın sonunda değerli metaller piyasasında yaşanan sert satışların ardından dalgalandı altın fiyatları. ABD-Çin geriliminin azaldığına dair işaretler piyasalarda genel olarak olumlu bir hava oluşturdu. Bu ABD-Çin arasındaki gerilimin azaldığına dair işaretler nereden geldi? Xinhua'nın haberine göre Çin'in ekonomik ilişkilerden sorumlu Başbakan Yardımcısı He Lifeng, ABD Hazine Bakanı Scott Bessent ve ABD Ticaret Temsilcisi Jamieson Greer ile bu sabah video konferansı yoluyla görüştü. Görüşmelerde taraflar iki ülke arasındaki ekonomi ve ticaret istişarelerinin yeni turunun en kısa zamanda yapılması konusunda anlaştı. Çin'in açıklamasında görüşmenin yerine ve tarihine dair bilgi verilmezken Scott Bessent açıklamasında müzakerelerin Gelecek hafta Malezya'da yapılacağı bilgisini aktardı. Önümüzdeki haftaya kadar şu anda bir anlaşmanın veyahut da ticaret görüşmelerinin yapılması beklenmiyor. Bu da bir haftalık bir süreçte hem ABD hükümetinin kapalı olması hem de piyasaların şu anda bir dengesiz hareket etmesine bağlı olarak bu karamsarlığı ve bu dengesizliği birazcık daha devam ettirebilir olarak görüyoruz. Külçe altın Asya piyasalarının pazartesi günü açılmasıyla birlikte yatay seyretmeden önce dalgalı bir seyir izledi. Bu hareket cuma günü yaşanan %1,7'lik düşüşün ardından geldi. Bu Mayıs ayından bu yana görülen en sert günlük kayıp oldu. Çünkü zaten her gün çok sert yükseliş gerçekleştirmişti ve çok sert yükseliş gerçekleştirdiği gibi çok sert bir düşüş de yaşadı. Gümüş ise önce %1,2 kadar geriledi, ardından kayıplarının bir kısmını telafi etti. Teknik göstergeler, özellikle göreceli güç endeksi yani RSI Ağustos ayında başlayan ve geçtiğimiz hafta altın ile gümüşü tüm zamanların en yüksek seviyelerine taşıyan güçlü rallinin artık aşırı ısındığını, dolayısıyla geri çekilmelerin gündeme gelebileceğini gösteriyor. Yani 4260, özellikle 4200'ün altına kadar geldi. Hani bu seviyeyi destek olarak belirleyelim. Bu seviyenin altına inmedi olarak bakalım. Yine de şu anda riskli. Bu seviyenin altına inme durumu söz konusu olabilir çünkü. Şu anda yatırımcılar şimdi ABD ve Çin arasında yapılacak yeni görüşmelere odaklanmış durumda. ABD Başkanı Donald Trump geçen hafta yaptığı açıklamada Pekin yetkilileriyle yürütülecek görüşmelerin ticari krizini yumuşatacak bir anlaşmayla sonuçlanabileceği yönünde iyimser olduğunu belirtti ve yüksek vergilerin, yüksek gümrük vergilerinin sürdürülemez olduğunu söyledi. Buna karşın yatırımcılar ABD'deki bazı finans kurumlarındaki kredi riskleri konusunda tedirgin. İki bölgesel banka geçen hafta dolandırıcılıkla bağlantılı kredi sorunları yaşadıklarını açıklamıştı. Hatırlarsanız bu nedenle bankacılık ve endeks tarafı özellikle ciddi geri çekilme yaşayarak altın tarafının yükselmesine neden olmuştu. Bunun devamında şu anda hala kriz tam olarak çözülmüş değil. Bu çözülemediği sürece ve hükümet de aynı şekilde kapalı kalmaya devam ettiği sürece altın tarafının birazcık daha yukarıda tutulması özellikle beklenebilir ama aşağı yönlü risklerin hala devam ettiğini tekrardan söylememiz mümkün. Brent tarafı şu anda petrol tarafı ABD ile Çin arasındaki ticaret geriliminin azaldığına dair işaretlerin yatırımcılar tarafından değerlendirilmesiyle birlikte geriledi. Şu anda 60-66 seviyelerinden fiyatlanıyor. Brent petrol varil başına 61 dolar civarında seyrederken ABD ham petrolü yani WTI fiyatı 57 dolar seviyesine doğru geriledi. ABD ile Çin arasındaki bir sonraki ticaret görüşmeleri bu hafta yapıldı. Önümüzdeki hafta yapılacak. Asya ülkesine yönelik yüksek gümrük vergilerinin sürdürülemez olduğunu belirterek görüşmelerin bir anlaşmayla sonuçlanabileceği yönünde iyimser açıklamalarda bulundu. Bu sırada Çin ekonomisi ise üst üste ikinci çeyrekte de yavaşladı. Güçlü ihracata rağmen hem tüketicilerin hem de şirketlerin harcamalarını kısmaları büyümeyi olumsuz etkiledi. <clears throat> Trump geçen hafta Putin'le ikinci bir görüşme yaparak Ukrayna'daki savaşı sona erdirme çabalarını sürdüreceğini açıkladı. Ancak daha önceki görüşmeler çatışmaları durdurmada sınırlı etki yaratmıştı. Buna rağmen gerilimin azalması durumunda Citigroup petrol fiyatlarının varil başına 50 dolar seviyesine kadar düşebileceğini öngörüyor. Eğer Rusya-Ukrayna savaşı beklenilen üzerine biterse Rus petrolünün tekrardan piyasaya girme ihtimali aynı şekilde olmaya devam edecek ve bunun doğrultusunda petrol fiyatlarının 55-50 dolar seviyelerine kadar düşüş yaşamasını özellikle bekleyeceğiz. Bunun dışında hedef seviyelerine <clears throat> gelecek olursak şu anda dolar endeksi tarafının birazcık daha bugün itibariyle gevşemesini bekliyoruz. 98.20 seviyesi bizim için önemli bir destek. Bu seviyeyi kırılırsa 97 seviyesine kadar sarkabilir. Bu durum söz konusu olduğunda yine aynı hedefleri vereceğiz ama Euro dolar tarafı 1.17 seviyesine kadar gelecek. Sterlin dolar tarafı 1.34.60 seviyelerinin yukarısına kadar çıkmasını bekliyoruz. Dolar Japon yeni 150 seviyesi kırarak 149'larda kendine aynı şekilde bir yer bulacaktır. Altın tarafı için 4250 seviyesi önemli. Kırılırsa 4220'lere, o da kırılırsa 4000'e kadar geri çekilme durumu söz konusu. Oldu da kırılmadı. Şu anda 4280 bizim için ilk direnç. Sonrasında 4300 ve daha da yukarısı aynı şekilde hedeflenebilir. Gümüş tarafı şu anda 52 dolar seviyesinin üzerine hafiften çıkmaya çalışıyor. Bunun devamı 52-50 seviyesi. Eğer bu seviyenin üzerine kalıcılık sağlayamazsa 51'e kadar kısa vadede sonrasında 50 seviyesine kadar düşüşün yaşanması özellikle beklenebilir. Brent tarafı bugün bize birazcık daha gösterecek. 60'ın altına sarkarsa geri çekilmeler devam edebilir. Eğer sarkmazsa 61 dolar bizim için ilk hedef, sonrasında 61.50'lere kadar yükseliş yaşamasını bekleyebiliriz. Endeks tarafı için 16.30'da ABD açılışındaki hisse senetlerinde yardımıyla 25.000 doların üzerine çıkabilir. Hatta belki birazcık daha yükseliş ivmesi gösterebilirse 16.30'a kadar bile 25.000 üzerine atması, bu seviyenin üzerine sarkması beklenebilir. Bunun dışında atamazsa da 24.850 bizim için önemli bir destek konumunda olacak. Son olarak Bitcoin'e baktığımızda Bitcoin'de 110.000 seviyesinin dibinde, bu seviyenin altına sarkarsa 105.000 lira kadar bir fiyat hareketi yaşanabilir. Olmazsa da bugün içerisinde 115.000'in üzerine atmasını özellikle bekleyebiliriz. Bu şekilde devam ederse 120 ve 130 binleri tekrardan hedeflemesi mümkün olacaktır. Bunun dışında bahsetmediğimiz, anlatmadığımız herhangi bir şey de kalmadı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bol kazançlar diliyorum.